Deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor.
Anne.
<laughs> Oğlum bu nasıl ses?
<laughs>
Düzelt onu. Psikolojim bozuldu.
Düzel düzel.
Ya bak ne güzel videoya girmişim. Bir daha sen gir lan.
Arkadaşlar selamlar.
Şarkıyı söyle.
Deli diyorlar. Hani reçetem sırıtıyor. Ay bana.
Arkadaşlar fazla uzatmadan ben videoya gireyim.
<laughs>
Konu yanlış yerlere, Emirhan'ın erkeksi çığlıklarına doğru gidiyor. Çikolata kurabiyelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Alkış.
Bugün kutu açılımı yapacağız. Bayağıdır kanala video atmıyordum. Şifresini hatırladım. Çünkü neden olmasın?
Bize de söyle, bize de söyle.
Nisa 123 Crazy Boy alttan tire. <laughs> Yani şöyle ki kanala bayağıdır video atamıyordum ama tekrar geri döndüm.
<laughs>
Süper şekilde geri döndüğümü düşünüyorum. Bundan sonra haftada 3 video. Yine inanmayacaklar ama haftada 3 video.
<laughs>
Buna zaten başta Alihan inanmayacak. 2-3 aydır Alihan'a diyorum ki kanka haftada 3 videoya geçiyoruz.
Herkes tabii.
O zaman arkadaşlar hazırsanız kutu açılımına doğru gidiyoruz ama videoya girmeden önce kanala abone değilsen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aç aç aç.
Hadi let's go. Arkadaşlar 16.000 UC'miz var, tamam mı?
16 bit mi?
16.000 UC'miz var.
Ha.
Ve biz ne yapacağız? Bu kırmızı hatta şöyle pembesi falan da var. Şöyle pandacıklı şey falan da var. Kostümler var. Yani burada rahat biz klasik falan da toplayabiliriz umuduyla kutu açılımı yapacağız. Ya burada çok müthiş şeyler yok ama şu araba falan hoşuma gittiği için bunu açmak istedim. Hazırsanız o zaman aynen öyle.
Hedefimiz araba o zaman.
Hedef araba. Bir de şu klasikleri toplayıp klasikten de güzel şeyler çıkardık mı? Ah, cebimize kalıyor her şey.
Oo.
Her neyse. İlk onluyu.
Kedicik arabası.
Ya bir sese! İlk onluyu çikolatalı kurabiyelerim için açıyorum.
<laughs> Tamam. <laughs> Cookie. Ses gelmediğine göre bir şey çıkmadı.
Klasik parçacık çıktı bir tane. Aa, Emirhan tava çıktı. Kırmızı.
Tavalayalım. Yumurta yaparız. Açım zaten, yumurta yapalım.
Aa, yumurta demişken arkadaşlar MasterChef bölümünü izlediniz mi? <laughs> Benim çorbamla birinci olduk da. Ayıptır söylemesi.
Mantar yaparız, mantar.
Ah ah. Yetenek akıyor damarlarımda. Ne olur.
Şey, tarifini versene.
Sus ya. Sus. Aa, bir şey söyleyeyim Emirhan, buradan çok daha klasik parçacık geliyor kanka.
Efendim. Parası güzel akıyor. PUBG bonkörleşmiş. Artık Nisa baktı oyuna girmiyor.
PUBG. Baktı Nisa kutu açılımı da atmıyor.
Verelim verelim.
Biz buna verelim devam etsin dedi ya. PUBG benim için şansı arttırdı dedikten sonra geneli parçacık çıktı anasını satayım. Ama bu sefer gönlümü almanıza izin veriyorum.
Hadi bir daha, hadi hadi.
Yeter ki Nisa video atsın diye bana bu iyiliği yaptınız gerçekten.
Ananı.
<laughs> Emirhan çıkmıyor ya.
<laughs>
Bir şey tava çıktı sadece. Ne yapayım tavayı? Arap mı tava alayım sadece. Ama bu sefer aldık.
Mantar tava.
Aldık bak.
Ne aldık?
Kask verdi. Sevimli Bazzi başlığı.
Güzel.
Devam. Devam.
Kedicik başlığı. Devam.
Oğlum bu ne lan? İnsan utanır lan. Utanır utanır. O üç parçacığı buraya nasıl koydun lan? İnsan utanır PUBG.
Ayıp be.
Utanır yani.
Ayıp be.
Nerede bu PUBG partner paketi?
PUBG'nin yeni biz tunalım hadi.
Kanka hiçbir şey çıkmıyor.
Kardeşim bir şeyler verin, bu ne ya?
Bak bunu Nöh için açıyorum. Gerçekten Nöh'ün şansını açılmış.
O zaman çıktı direkt. Kedicik arabası çıkacak ya.
Bir de hepsi çıkıyormuş.
Tak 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 tak.
<laughs> Bu ne?
<laughs>
<laughs> Oğlum bu ne ya? Bak dönünce güzel duruyor ama dönünce.
Dönerken yiyor.
Bunu minnak şansını açıyorum. Ne olur sen bir işe yara minnak ya. Ana. Minnak şansına panda çıktı kız.
Anne. Ya bir şey almışız en azından.
Klasik sandık direkt çıktı. Minnak sende şansı var, adamsın. Bunu da Emirhan için açıyorum.
Minnaktan devam. Hadi. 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 Kedicik arabası istiyorum.
Devam.
Devam.
Araba gelsin ya. Emirhan ağzına tüküreyim. Senin de şansın yok. Oğlum bak kullanıyorum kullanıyorum bir şey olmuyor.
Çıkmıyor yoluna.
Aç bir daha.
Almıyor.
Sinirlerim bozuldu. UC'ye gidiyor sadece, bir kazancım yok ki. Belki klasikte düştü biliriz ya.
Olabilir. Olabilir. Bu sefer ne yap biliyor musun?
Ver artık ya.
Abone olmayıp da abone olanların şerefini aç. Şimdi abone olsunlar önce.
Arkadaşlar tam şu anda abone ol butonuna basanların şansına ve şerefine basıyorum. Sizin için bu. Abone oldunuz ha.
Ben burada atayım indiriyorum hadi.
Hadi. Aa, pandanın kafası geldi.
Bak bak şans var demek ki abone olmaları lazım.
Oha, bir tane daha geldi. Sevimli bazı seti kırmızı olanı da geldi.
Hadi. Oo.
Helal lan size. Şu ankini de o zaman beğenenler için açıyorum.
Bildirimleri açın.
Ya bu beğenenler için. Dur.
<laughs> Hadi. <laughs>
Ne olur ya.
Ama ne olur ya.
Beğenmediniz değil mi? Yazıklar olsun.
Ayıp be kardeşim.
Tamam o zaman ben yorum yapanlar için açtım o zaman bunu.
Kalbimiz kırıldı. Yani beğenmeyen de yani. Ay konuşamadım, ne oluyor?
<laughs>
Aa pembesi. Ay, tamam. Adamsınız lan siz. Yorumlara yorum yaptım yazmayı unutmayın. Şimdi bir şey yapalım. Araba çıkmıyor zaten de. Şu klasikleri bir birleştirelim bence.
Evet, evet, evet.
66 tane buradan, 6 tane klasik buradan çıktı. Toplamda 8 tane klasiğimiz var. Bakalım klasikten ne alacağız?
Neler çıkacak?
Gel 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 gel. Ay bayılacağım ha.
Bundan çekmiş yani.
Dur şöyle geç diyeceğim ya. Klasikleri geç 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 açacağım. Geç geç geç.
Bir de veriyormuş böyle kırmızı.
Geçmeyeceğim. Daha kötü anasını satayım ya. Geç deyince daha kötü şeyler çıkıyor.
Vermiyor değil mi?
Evet.
PUBG. PUBG ayıp etti PUBG.
Kanka bu ne?
PUBG ayıp ediyorum PUBG. Kalbimizi kırıyorlar.
Şuradan açıyorum.
Belki. Ondan vermedi bundan verdi. En azından bir şey.
Ya UC anca bu kadar boş harcanabilirdi ya.
<laughs> Allah'ım.
Hadi.
Besmele çek besmele.
Ya oğlum bak dönüyorlar kafayı yiyorum. Ne yapayım ben paraşütün arkasından çıkan dumanları ya.
Sadece dönüyor. <laughs>
Mumya şeyini aldık, üstüsünü.
Var mısın bir şey ver ya.
Kanka yok anasını satayım ya.
O bozuk.
Ver. Kanka şans yok bende ya. Yemin ediyorum şans mans yok ya.
Şanslı olması lazım ya.
Çok sinirlendim.
Bir de oğlum kız Ideal'la video atacak, hadi bir şeyler verin ya.
Boya verdi 5 tane. Gözlük verdi. Ne yapayım ben gözlüğü?
Ne kadar güzel. Çok önemliydi ama neler.
Ya yok abi buraya verilmez bu ya. Ben uğurlu sandığa devam edeyim.
Kalbi kırıldı kızın. Beğendiniz mi yaptığınız?
Bir daha yapacak mısın sen?
Ne oldu?
Lan yapma!
Ne ya?
Korktum.
<laughs>
Kanka vermiyor.
Ne oldu?
Vermiyor, kafayı yiyeceğim. Arabayı ver.
Belki abone olana şansını bile açabilirsin.
Arabayı verirsen haftada 3 video.
Evet.
Haftada 3 video. Arabayı ver, haftada 3 video. Bak şu an verdin verdin vermedin, daha haftada 3 video yok.
Harbi.
Sen bilirsin yani.
Bak büyük şey rüşvet. Ben olsam verirdim. Şu an.
Bak bu videoda vereceksin bak sana son şans. PUBG'cim Ideal'da bir video çekiyorum. Onda da bari keşke düzgün şeyler gelsin ya. Ne yapayım ben bunu?
Onu da hiç demeyin be.
Ben arabayı istiyorum ya.
Araba lazım bize. Meyve arabası.
Dardayım.
Dardayım ey can ey can.
Emiryan sırt çantası geldi.
Efendim.
Arabayı vermiyor.
Araba lazım bize. Arabayı verin.
Verin lan arabayı. Arabayı verin.
Arabayı verin.
Ver arabayı.
Arabayla gidelim.
Vermiyor. Araba. Verdin verdin.
Bunlar geri geliyor.
Ya var bu var. Verdiğin şeyleri verme PUBG.
Beni test edelim. Ofisi basalım dedim. Tencent'in ofisini basalım dedim.
Hadi. Ne olur ver, ne olur ya, ne olur ya.
Yoksa vermiyor.
Kanka.
Lütfen. Yeter lan yeter!
Oğlum UC bitti. Anasını satayım, parçacıkları UC verdik o kadar ya.
Parçacıkları UC'ye mi verdik?
Ben gümüş parçacıkları bir de.
<laughs>
<laughs> Var bende. Var. Param bitti, param.
Ağlayacağım şimdi.
Param bitti ya.
Fakir kaldık bak. Bu kız ev ekmeği ne alacak şimdi sırası için?
Videoyu beğenin. Bak şu an beğendiniz çıktı.
Hadi.
Bak bir de heyecan yaratıyor. Orada dönüyor. Heyecan yaratıyor ya, sinirleniyorum. Bu arabayı çıkartabilen arkadaşlar var mı bu arada?
Kafasını ezelim.
Gerçekten soruyorum.
İmkansız bir şey herhalde.
İmkansız diye bir şey yoktur.
Bizde hiç yok hele.
Ver. Ver artık.
İmkansız sadece zaman.
Ver artık. Ver. Senin ben arabana gülesim. Param bitti param Emiryan. Son 2 tane açacağım.
Kredi çekek mi? Son çaremiz bu gibi duruyor şu an.
Vallahi büyük ihtimal krediyle falan çıkacak gibi, baksana.
<laughs> Krediyle de vermezse artık.
Ver. Ne olur ver. Tavayı ben şimdi... <laughs> Son bir tane.
Ağlayacağım şimdi.
Tam şu anda ölümcül bir vuruş ile araba karşımızda.
Hadi bakayım. Heyecanlı müzik çalıyor şu an arkadan. Hadi heyecanlı müzik.
Allah'ın arkadan diyor ki senin ben şansın.
<laughs> Hiçbir şey çıkmıyor.
Yani anca bu kadar boş olabilirdi.
Moralimizi bozdu PUBG.
Gerçekten üzdü. Dur şuradan da klasik açayım.
Ay moralmanlarım kırıldı.
Sonra defolup gideyim ya. Çok moralman falan. Yani.
Moral falan. Kalmadı bizde.
Bari şuradan el avuca gelir bir şey ver ya. Ne olur ya PUBG.
Ay. <coughs> Aman.
Kumpa.
Olmuyor, olmuyor.
Kanka Allah canımı alsın, hayatımda açtığım en kötü kutu açılımı galiba buydu ya.
Daha fazlası olamaz.
Gerçekten daha fazlası olamaz.
PUBG tarihinde bir ilk.
36 mı? Dur. Şimdi şunu. Ucu ucuna sıfırladık galiba UC'yi.
Vallahi gitti. Vallahi gitti.
Bakalım neler almışız. Bir tane bundan. Bunun bir de kafası var. Bu.
Hadi bakayım. En azından 3-5 bir şey vermiş beni.
Şöyle bir şey. Ondan sonra nerede o? Bir tane şusu var. Bunun da kafası var.
O da buradamış.
Buradaymış. Bu böyle.
Anam. O da bayla.
Ondan sonra bir tane şunu çıkardık. Bunun şeyi vardı. Suratı nerede bunun kız?
Çalmışlar.
Ha şurada şurada.
Penceresiz kaldım ben.
Bir tane böyle bir set var. Bunu kullanacağımı zannetmiyorum. Bir de bunlar işte pembesi var ama pembenin galiba biz başını çıkarmışız. Tamam.
<laughs>
<laughs> Anca bu kadar özetlenebilirdi. Bir tane de şu çanta var.
Şunu çıkarmayın.
Ondan sonra yakın dövüşte bir tane tavamız var şöyle. Ama ben ne yapacağım biliyor musunuz? Büyük ihtimalle üstümüzü kırmızı yapalım. Kızlar PUBG oynarsa ne olur ya.
Kırmızı kombinim tam oturmadı. Ayakkabılarımı değiştireceğim.
Evet. Elimize M4'ü alalım ama.
<chuckles> Evet.
Tada! Nasıl? Bence gayet güzel.
Mükemmel ötesi.
Bence 10 numara. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ben de isterdim ki arabayı alabilelim ama maalesef alamadık. Umarım ki videoyu izlerken eğlenmişsinizdir.
Tamam.
Kanala bundan sonra düzenli videolar gelecek.
Abi.
Bu arada yayınlarımız <laughs> Nono Live'da aşağı açıklama kısmına ve ekranda şöyle Alan diye koydu. Orada yayınlarımız var.
Küçük.
İzlemek isterseniz hepinizi bekliyorum. Sizi öpüyorum ama gitmeden önce ne diyorduk? Hala kanala abone değilsen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.